Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Serimizin altıncı videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir e, maç, şeylere başlamadan önce, maçlara başlamadan önce bir şeylerimiz gelmiş. Fabinho'yu sattıydık en son, hatırlayacağınız gibi. E, Fabinho'nun yerine şey, e, yeni bir stoper aldık. O şimdi aylık oyuncu izlenme raporumuz gelmiş. Onlara bir bakalım. Bir şeyler potansiyelli bakıyorum. Potansiyelli oyuncu da yok. Yani şeyleri de düşük, değerleri de düşük. iki yüz on, iki yüz elli, iki yüz on. Bu Türk'ün buldu galiba. Aynen, Türk'ün birini yollamıştık. O bulmuş. Aylık ikinciye de altmış üç seksen yedi, iki yüz elli değeri var. altmış sekiz doksan iki, dört yüz yirmi beş değeri var aslında da. Yani şeyi düşük, potansiyeli düşük. iki yüz elli, elli yedi. Bunu da reddediyoruz. Başkalım, e, başka da bir tane oyun sistemi kurdu. Bir tane ben dokuz Asian Ni-, Nilo'yu bulmuştum. Hatta onu da göstereyim. E, Fabinho'dan sattığımız paraya, e, gittim direkt bir şey aldım. Altyapı personeli aldım. O, o da üç yıldızlı galiba. Aynen, e, Jukka Nil-, Nilo'ya. Onu da Finlandiya'ya yolladım direkt. Finlandiyalı diye. Yani karşı dördü üç yıldız. Güzel oyuncular bulur inşallah. Fazla beklemeden hemen maçımıza geçelim. Ee, serimizin maçına. Videomuzun ilk maçına. Hilton'un kiralama teklifi geldi. on yedi yaşında altmış iken yetki verip satın alma opsiyonu değil, normal kiralamaya vereceğim. Yani bir yıl gitsin, on yedi yaşında altmış iken çok güzel. Hilton gelişir bence bizde. Ee, hemen bakıyoruz. Gelişsin.
Videomuzun ilk maçını e, Kroll, Crolton A T H ile yapıyoruz. E, onlar da dört, e, dört üç üç oynuyorlar ileride. Güzel yani, ileriye dönük çok şeyleri var. Biz de az değil, biraz oyuncularımız yorgun ama bu maçı kazanacaklarına inanıyorum ve bakıyoruz kazandık mı? Kazandık mı? E, iki bir kazanıyoruz. Bakıyoruz gollerimizi kimler atmış? Orsolino ve Ak-, Akpa Akpiro atmış. Onlar yedi, sekiz nokta beşine Akpiro oynamış. yedi nokta dokuzuna Orsolino oynamış. Yedeklerimizden var mı? Yedeklerimizden bayağı oyuncu oynamış. Güzel. Bu altyapımızdaki oyuncularını da geliştiriyor. Ee, Hull City yenmiş bu arada. Biz lider devam ediyoruz galiba ligde. Ona bir bakalım hemen görebilirsek. Aa, şey varmış. Bu galiba kupa maçı var. Kupa maçına gidelim direkt. Hilton'a, e, Hilton'a kiralık teklifini kabul ettiler. Hemen biz de kabul ediyoruz ve Hilton'u bir yıllığına, e, İngi-, kime kiraladı acaba? E, Gromnevli Futo. Tam okuyamamışımdır ismini galiba. <laughs> Büyük ihtimal. Yani o yüzden iki tane oyuncumuz Danimarka ve Finlandiya şeylerine gidiyor. O yüzden bu kupa maçında, e, eksik oynayacağız. Bakalım hemen. Eksik de oynamadık. Aynen. Orta sahamız, defansımız. Bir defans stoperimizdeki Garcia var. Aynen, Garcia gitmiş. Costa güzel. Takımımız şu an bayağı iyi. Yani ikincilik Süper, Süper Lig takımı şu an yani. Süper Lig'de bu takımı koy. Yani ilk üçe rahat girer. <laughs> Rahat girer. Hemen simüle ediyoruz. Ee, bakıyoruz kazanıyor muyuz? Ve beş sıfır. Sen ne diyorsun? sekize yedi şut kullanmışız. sekiz şutun beşi gol olmuş. Derecelerimize bakıyoruz hemen. Vas gol atmış. Orsolina gol atmış. Kim Sombi gol atmış. Salvio gol atmış. Yedeklerimizden de Tau gol atmış. iki dört beş aynen. Her biri gol atmış takı oyuncularımızın. dokuz nokta sıfırına Vas oynamış. sekiz nokta dokuzuna Kinsombi oynamış. sekiz nokta dördüne Tau oynamış. sekiz nokta beşine de Salvio ve sekiz nokta yedi ile de Arsenal oynamış. Takımımızın skor isim-, isimleri. beş sıfır kupa maçında güzel skor aldık. Bence böyle takımımız <laughs> bilmiyorum kupalarda kupalarda bir final minal görür müyüz acaba? Tam da bilmiyorum ama ben şey geçiyorum bu arada.
Aylık kadrosuna bakıyoruz. Aylık kadrosunda zaten elli sekiz gende bir Ahmet Sarı vardı. on altı yaşında elli yedi gen olmuş. elli sekiz gene yükselmiş. Potansiyeli yüksek. seksen iki, seksen iki potansiyeli var. Güzel yani, seksen iki gene kadar giderse sağ kanat. Ee, bizim sol, e, şeylomuz da sol kanatımız da var. elli yedi. Bunda yetmiş yedi gen, e, o şeyi var. Potansiyeli var. Yineden sol kanatımız var. kırk dokuz gende şu an ama yetmiş dokuz potansiyeli var. Güzel. Oyuncuları geliştireceğiz. Yani gelişmek zorundalar zaten. Hilton kiralama teklifini reddetmişler. Aa. Hilton Food Kulübü yaptığı kiralama görüşmesi başarısız oldu diyorum. Hilton gidemedi yani. Olsun, elimizde yani kalırsa da sorun yok yani. Lig maçımız Bristol ile yapıyoruz. Eksiklerimiz var maçta. Eksiklerimiz kimler var acaba? Bakıyorum. Ee, sağ bek, ooo, sağ bek şeyimiz çok kötü. Sağ bekimizin yedeği yok mu aslında Glax'ın yerine? Glax'ın yerine yedeğimiz olması lazım. Sağ bek. Sol bek var. Hmm, sağ bek yetmiş dokuz Vas var ama o şeye gitmiş. Sol beki oynatabilir miyiz acaba? Sol bek oynuyor, eksik oynuyor ama oynasın yani. Şeyin oynamasından daha iyidir. Başka da bir tek o var galiba. Başka da yok. Oynasın yani. Onun oynayacağı yere Francis daha iyi oynar. Hızlı simület yapıyoruz. Bakıyoruz kazanıyor muyuz maçı? Kazanıyor muyuz? Ve üç sıfır kaybediyoruz. Aa, sağ bek eksikliği bu kadar fark etmez diyeceğim ama biz iyi oynamışız. yedi tane şut vurmuşlar. Adamlar dört şutun üçünü fırsattan gol atmışlar. Yani bizden Draxler atmış golü. Adamlardan iki tane golü Ehmer atmış. Yani Draxler de altı nokta üçün oynamış ama oynamışız ama yani hiç skorar almamışız ve ligimizde ilk maçını kaybediyoruz. İlk, ilk kaybettiğimiz var. İlk mağlubiyetimizi alıyoruz. Namağlup serimizi kırıyorlar. üç birlik skorla. Yani sağ bekimiz olmaması, bu sırada ikinciye düşüyoruz. Sunderland on dokuz puandaymış. Sunderland lider oluyor. Hmm, yani bu saatten sonra bu lig maçımızda Sunderland'le yapıyoruz. Oo, bu maç çok önemli. Bu maçta olmasın ya. Bu maçta eksiğimiz olmasın. Lütfen. Yine sağ bekimiz yok. Oo, bu maçta sağ bekimiz olmadan girdik ve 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 iki bir yine kaybettik. Abi sağ bek eksikliği bu kadar bizi şey yapmaması lazım. Yine oynamışız ama elli dokuza kırk bir on yedi şut yedi beş fırsat yakalamışız. Yani ben anlam veremiyorum. <laughs> Neden oyunun bir algoritması mı değişti? Bizden golü kim atmış? Tau atmış. yedi nokta yedi ile oynamış o da. Yani anlam veremedim ben ya. O kadar şut vuruyoruz, kullanıyoruz, ediyoruz, gol olmuyor. Hani bitireceklerim yok desem anlam veremedim.
Ya bu maçı kazansaydık çok güzel olacaktı. Lider, liderliğe oturacaktık ve sağlamlaştıracaktık liderliğimizi. Bu maçı kaybetmemiz kötü oldu biraz. Ee, şu anda Lincoln City var. Önümüzde Sunderland var. Arkamızdan e, Vet var. Win Wimbledon var on altı puanda. Doncaster var on dört puanda. Yani maç kaybetmememiz lazım bu saatten sonra. Yani iki, iki maçımızı, son iki maçımızı üst üste kaybettik. Bu ma-, bu saatten sonra maç kaybetmememiz lazım. Bakıyoruz. Krom, e, kimle yapıyoruz? Bayşe Kombi ile yapıyoruz. E, bizim takımımızda şu an eksiğimiz yok. Vas oynuyor. E, Kim Sombi var. Aksopiro var. Orsolina takımımız tam. Bu takımla kazanmamız lazım. bir sıfır kazanıyoruz. Vrsaljko'nun golüyle. dokuz nokta beşini oynamış Vrsaljko. Arcelino kırmızı kart yemiş. Sen niye kırmızı kart diyorsun? kırk sekizde kırmızı kart yemiş. Golü kaçta atmış? elli sekizde gol atmış. Ya sen niye yiyorsun? Eksikliğimiz yok. Yani yedek eksikliğimiz var. Yedeklerimiz yok. O yönden bağ-, bu sıkıntı çekebiliyoruz. Ee, hemen şeyimize bakalım. Bir diğer maçımıza hemen geçelim. <coughs> Eylül ayındayız. Hmm. Bakalım genç takım kadrosunun sözleşmesini Adam Filto sözleşmesini feshedip başka bir takıma gitmeyi kafasına koymuş. Hangi takımı baş... Aylık izleme raporunu bir şey yapalım. altmış dokuz kaç yende çıkıyor? yedi yüz yirmi beş değeri var. Ben bunu alırım. Bu al-, e, altı yüz elli ama altmış beş, iki, altmış iki reddettim. elli yedi reddettim. altmış iki reddettim. altmış iki reddettim. Bir oyuncu aldık bu kadromuza. O da yüksek çık-, çıkacağı için aldım. Thompson'a teklif gelmiş. Hmm, kalecimiz Zamış on bir otuz bir yaşında iki yüz, iki yüz on transfer teklif vermişler. Kabul ediyorum. Zaten otuz bir yaşında. Marshall'a satın alma opsiyonu yet-, şey vermiş. Ben kiralamaya çeviriyorum onu. Glass'a da gelmiş. Arthur Glass'a on altı yaşında kırk beşte satın alma opsiyonu demişler. Ben onu da yine kiralamaya döndürüyorum. Thompson'a gelmiş. altmış beş yaşında otuz yaşında M O'muz galiba. dokuz yüz on dokuz yüz değeri varmış. Bunu da kabul ediyorum. Hani bize ne kadar para gelirse o kadar iyidir bizim için. Genç takımdan ayrılmak istiyor diyor. Hangisi git? Hangisiydi gal-, acaba? Dom, Domini'ydi. Şuydu galiba. Alistair Domini'ye. Jimmy değil de buydu galiba. kırk dokuz gende on yedi yaşında. Hangisiydi acaba? Chelsea gitmiş galiba. Aynen. Viteret gitmiş galiba. Hmm.
Gitmesi kötü oldu. Bir altyapıdan ya o kötü oldu. En ya kırk yılın başı bir şey yapıyorum. elli yedi gende gidecekmiş Mikel Jima. Güzel. Ona gelişim planını yapalım. Gelişim planı M D O'ymuş. Defansı, driblingi, defansı, şapası gelişim. Şapa yapacağım direkt. Ee, hatta ben bu oyuncuyu durun. Ben bu oyuncu M D O değil de M O'yu döndüreyim. M O ne kaç günde dönüyor? Sol beke dönüyor. Sağ bek, sol bek var. Bizde M O yok. M O elli beş haftada dönüyormuş. elli iki haftada. Senin aslında hmm, sol bek stopere dönüyormuş. Bak stopere döndürebiliriz aslında. Defansif fizik gücü güzel. Stopere iki haftada stopere dönüyormuş. Ben bunu stopere döndüreceğim. Oradan bizi zaten şeyi gelişir bayağı. Altyapımız böyleydi. Şu anda transfer bütçemiz bir kırk altı. Yani şeye kadar bir oyuncu satabilirse Lincoln'la yapıyoruz. Lincoln City ile. Hemen bizim arkamızda. Bu maçı kazanmamız lazım diyeceğim ama niye? Yani nereye gidiyorsunuz abi? Nereye nereye? Kırmızı kartlı vardı bir tane. İkinci son bir oynuyor oyun yerine. İyi güzel yani orta sahamızda bir de sol bekimiz yok. Ay, sol, ay, sol kanatımız yok. Sağ kanatımız yok bu arada. Nego Ayba oynuyor onun yerine. Alırız gibi. Haydi gençler, kaybetmeyelim bu maçı. Kaybetmeyelim ve dört bir kazanıyoruz. Oo, dört bir, elli dörde kırk altı oynamışız. yedi, yedi şut altı fırsat yakalamışız. yedi şutun dördü gol olmuş. Bakıyoruz sekiz nokta üçüne Kinsombi oynamış. E, dokuz nokta dördüne Salvia oynamış. Gol atmış bir de. İki tane golü de Tavu atmış. dokuz nokta sekiz skorerle oynamış. Güzel. Güzel. Tavu bu sene iyi yani. üç sıfır Hull City arkalardan iyi geliyor bence. Yani şey yapmaları biraz iyi. Biz ve üçüncü sıradayız. yirmi dört puandayız. Güzel. Ee, aylık oyuncu aylık şeyimiz gelmiş. Ona da bir bakalım. altmış dokuz kaç lira çıkıyor? iki yüz elli değeri varmış. yetmiş bir var. yetmiş biri ben yetmiş beş üstüne alacağım bu saatten sonra. Çıkar büyük ihtimal. Yani çünkü yetmiş üç değeri var. iki yüz on. Ben bunu alabilirim. Yani ya yetmiş değerler düşebiliyor sonradan. O yüzden de almak istemiyorum pek. altmış sekiz değeri var. E, altmış sekiz potansiyeli var. Bunları da almıyoruz zaten. Bunlar boş. Cezası bitmiş oyuncumuzun. Bir diğer maçımıza geçelim hemen. <coughs> Diğer maçımızda Tao, e, diğer maçımız A F C Fin Bin Ledon'la yapıyoruz. Fim Biledon, Fim Ledon ne? E F L kupa, E F L kupa maçı değil bu. Normal lig maçındayız. Bakıyoruz yani karşı taraf değişik bir taktikte oynuyor. dört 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 iki oynuyor galiba büyük ihtimal. Yani değişik bir taktik. iki M D O'ları var, iki e, M O'ları var büyük ihtimal. Ya sol bek, sağ bek, ya iki M O, iki de forvetleri var. Bakalım hızlı simüle diyelim. Kazanabiliyor muyuz maçı? Alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Ve beş sıfır. Ay yedi şutun yedi fırsatın beşini go-, go-, gole çevirmek güzel gençler. Vas gol atmış sağ bekimiz. Nege bu Eba gol atmış yedi nokta dokuzuna. Sağ bek dokuz nokta beşini oynamış. Salvio iki gol atmış on skorer. Tau bir gol atmış on skorerle oynamış. Yedeklerimizde Arsenal'ın yedi nokta üçüne, Kinsombi yedi nokta dördüne oynamış. Güzel güzel. Yani takım toparlanmaya başladı biraz. Ligde de liderliği koruyabilirsek, lider olup da koruyabilirsek güzel olacak. Yani liderleri yenemedik bir. yirmi yedi puanda Sunderland, yirmi dokuz puanda, biz yirmi yedi puandayız hemen arkasında. Bizim arkamızda da Sheffield Fit var. Fit. Ee, yirmi beş puanda. Bir bu maçımızı da yapalım. Bu sefer bundan sonra, e, ikinci şeyimize dönelim yani. Videomuzu burada bitirelim ama kupa maçına kadar gelelim ya. Kupa maçına kadar yapalım. Yani kupa maçını da görelim. Kupa maçından sonra videomuzu bitirelim. Bakıyoruz. Kupa maçından şey maç, lig maçındayız. Gençlik Aylık kadrosu açıklanmış. Bu kadromuza kimleri alabiliyoruz bir bakalım. Ha, yeni bir oyuncu gelmiş. Oo, çok çok çıkmış ya. otuz sekizde nedir o? Bizim elli yedi, ha bak bunu unuttuk. Çok <laughs> unuttuk bunu. Hemen bir bakıyoruz. Pozisyonu değiştiriyoruz. elli sekiz gen oldu. Güzel. Güzel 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 güzel. elli sekiz gen oldu. Çok güzel. Yani bu saatten sonra bu oyuncumuz defansif libero kasacağız. Libero'dan ötürü gider yani. Bayağı gider. elli sekiz gen oldu. İyi bir gen arttık ama yani fark et, yani böyle on yedi yaşındaki bir oyuncu için güzel bir skorar. Ters kanat oyuncu kasıyoruz. Buna da bunları da sağ bek sol bek aslında ters kanat. Bu S G K'ymiş. S G O kassak buna. Hmm, dur bakayım. S G O'yu on sekiz hafta kalıyor, oluyormuş. S L O yirmi hafta. iki haftada sol kanat oluyormuş. Sağ kanat olsan merkez of'ta sol kanadı iki hafta oluyormuş. Tamam, seni de sol kanat yapalım. Geliş sen de. Şu dengeli futbolcumuz ne? M O olarak çıkmış. Senin M O yapsak güzel, M O olmasın. M D O belki olabilirsin.
Bakayım. Sol bek, stoper. Stoperi dört hafta. Bizim sol bekimiz yok aslında. Sol bek alttan geliştirme aşamasından sol bek geliştiren dört haftada oluyormuş zaten. Tamam, iki tane elli sekizimiz var alt yapıdan. Biri on yedi, biri on yedi, on altı yaşında. Değişmiyor. Thompson satıldı. Thompson'ın menajeri dokuz tane. Aynen, Thompson'ı satmıştık zaten. Marshall'a kiralama teklifi gelmiş yine. on altı elli yedi gende yıllık kiralama diyor. Tamam, kabul ettim. Normal kiralama kira, Clark'a da gelmiş iki yıllık. Tamam, onu da kabul ettik. Yılda bu oyuncularımız bayağı iyi gelişir. Yani güzel gelişirler bence. Hemen yani hem bizde oynamalarına şey yapmaz hem de kendilerini geliştirirler. Ee, Salford City ile oynuyoruz. Ee, oyuncularımız tam tam şeyde, kondisyonları iyi, süper. Bu maçı kazanırız ya. Haydi gençler, haydi bu maçı kaybetmeyelim. Liderlik için önemli bu maçlar. Ve bir sıfır kazanıyoruz Tau'nun golüyle. yedi nokta yedi şut, dört fırsat yakalamışız. altmış iki otuz sekiz oynamışız. Bir gol atmışız. Bu maç bizim olsun, bir gol olsun yine iyi. sekiz nokta altı ile Tau oynamış maçta skorer isim olarak. E, sekiz nokta üç ile Salvio var. E, sekiz nokta beş ile de Costa var kalecimiz. Yedeklerden de oynamamış zaten. Bu maçın da şey yapalım hemen. Hull City bu arada yani bayağı gidiyor. Her gördüğüm maçları kazanıyor ama e, üst sıralarda değil. Neden değil bilmiyorum. Göremedim yani üst sıralarda. Bu kupa maçımızda bir yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. E F L Topu kupası bu galiba, aynen. Ee, ismini <laughs> diyemiyorum artık. Çok değişik isimler var. Yani telaffuzda zorlanıyorum. Belki kazanır mıyız? Galiba bizim ligimizdeydi. iki bir. iki bir kazanmasını yine bildik. alt yedi yedi şut ve fırsat yakalamışız. altmış bir topla oynamışız. Agur Regabiria yedi nokta iki ile oynamış. Salvio sekiz nokta dört, Tavul sekiz nokta dört oynamış. Tavul bu sezon güzel skorlar ka-, kat ediyor. Yani ne bileyim, Tavul'un performansını beğeniyorum bu sıralar. Ee, şeyde ikinciyiz otuz puanda. Ee, Lund, Luton Tom var kay-, arkamızda hemen. Sheffield Fed var onun arkasında yirmi beş puanda ve yirmi bir puanda. Şu ilk dört şu anlık yani baya bir puan farkını açmış ilk beşine falan. Güzel yani, Lincoln City'ni falan şey yapıyoruz. Güzel. Ee, bu videomuzu burada bitirelim. Bir şeyimi, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve beni takip etmeyi asla ve asla unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.